Gotham Knights, Warner Bros'un sürpriz bir şekilde duyurduğu merakla beklenen yeni oyunu. Hiç de iyi bir çıkış yapmadı aslında. Özellikle de bilgisayarlara. Sistem problemlerinden hemen önce oyunun kendi problemlerinden bahsetmek istiyorum. Oyunu yaklaşık 20 saat kadar oynayabildim. Yani sayılır. Çünkü ardı arkası kesilmeyen crashler ve black screenler üzerine şeker gibi serpiştirilmiş stutter ile başıma ağrılar girdi. Oyunu diğer Arkham serilerinden ayrı kılan özelliklerinden bahsetmek istiyorum o yüzden. Hüsrana uğratan ve yoran dövüş sistemi. Çok basit, özensiz ve tahmin edilebilir bir senaryo. Garip ve anlaması zor tasarım seçenekleri, yani neyse. 30'un altında dolanan frame rate'imiz gibi daha birçok sorun kafamda soru oluşturuyor. Neden? Bazı güzel yanları var evet. Ama bunca sorunun içinde onları görmeniz için çok sabırlı olmanız gerekiyor. Evet, open world bir Gotham City'deyiz. Arkham oyunlarından çok çizgi film ve orijinal seriye daha bağlı kalınmış ikonik bir Gotham var bu sefer. Ama onca sorunun içinde zevk alıp eğlenemiyorum. Her şeyden çok umutlu olduğum dövüş sistemi aşırı sıkıcı ve kısıtlayıcıydı. Çünkü Batman serilerinde gördüğümüz gibi bir sistemi bekledim ama yok. Ne dodge'larımız, ne parry'leriniz, ne de ivmeniz bir düşmandan diğerine yetişmenize yardımcı olmuyor. Buna challenging diyebilirdim fakat AI ve oyun sistemi maalesef bu sözü yok ediyor. X noktasına aim alıp oraya ateş etmesi gerekirken durduk yere size dönen silahlar mı dersiniz? Yarım adım kenara kaçılıp sizi hiçbir saldırıdan korumayan dodge'lar mı dersiniz? Abi tamam, Batman değiliz de bu şekilde nasıl hayatta kalacağız? Bu serinin fanlarına bunu neden çok gördünüz? Tamam, bu oyun bir sequel değil, bunun farkındayız. Zaten oynama şansınız olursa fark edeceksiniz ki çoğu yer ve olay Arkham canon'ının dışında kalıyor. Stealth yapmaya çalışmak için acı çekmeniz, dakikalarca beklemeniz, yapay zeka yüzünden patlamanız ve bonus objektifleri kaçırıp eski Batman oyunlarını özlemeniz dışında size sunduğu şey farklı bir oynanış. Evet, farklı. Co-op olarak Batman'in ardından Gotham şehrini bizler emanet alıyoruz ve yapmamız gerekeni yapıyoruz. Daha doğrusu yapmaya çalışıyoruz. Batman'in ölümüyle sidekickleri olan ekibimizin Gotham'ı eski düzenine sokmaya çalışmasını anlatıyor bu oyun. Ama heyecan, merak ve gizem unsurları olmayan, önceden de söylediğim gibi tahmin edilebilir bir hikaye ile. Bak burada twist yaptık diye size gösterdikleri sahneleri siz zaten 2 saat önceden tahmin edebiliyorsunuz. Sıfır şaşırma, sıfır heyecan. Kocaman bir he.
ile devam ediyorsunuz oyunu oynamaya. Gizemli tuttukları her anda kimin orada olduğunu, bulduğunuz her gizemli parçayı oraya kimin bıraktığını anında anlayabiliyorsunuz. Bilindik Gotham villainlarından bahsetmiyorum burada, daha da arka planda kalan ve pek bilinmeyenleri bile görebiliyorsunuz. Hadi hikayeyi geçtik. Dövüş sistemi? Ya bu oyunun bel kemiği olan şey zaten bu değil mi? Ben neden Gotham City'de şövalye zırhı simülasyonu oynarcasına ağır yürüyüp akrobatik hareketleri hiçbir işe yaramayan karakterlerle dövüşüyorum? Tabi oynadığım en kötü dövüş mekaniği bu değil. Ama eski Batman oyunlarının o muhteşem akışını birazcık bile yakalayamamış olmaları cidden hayal kırıklığı. Counterlamaya çalışsanız bile yapamıyorsunuz. Aynı saldırıları tekrar tekrar yapıp ability'lerinizi dolduruyorsunuz. Kolay kolay dodge atamıyorsunuz. Atsanız da sağdan bir yırtık dondan çıkar gibi bam diye size vuruyor. Ya karakterin zaten tam kontrolüne sahip değilsiniz. Bunu hissedebiliyorsunuz ki bu en korkunç kısmı. Gotham'da 15 FPS'te dolanmaya çalışıp Criminal Faction'ları sorguya çekmeniz ve bunu bir göreve açabilmek için 500 kere tekrar etmeniz. Evet. Tanıdık yüzler görüp bu neydi lan şimdi diyerek ekrana bakmanız, Warner Bros'un neden böyle bir şey yaptığını kendinize defalarca kez sormanız. Bu oyun size bu hisleri yaşatıyor. Oyunu oynamak bacağınızdan tutup zorla sürüklenme gibi hissettiriyor artık. Ama abi şehirde sıradan bir insan gibi dolaşıyoruz hissini veriyor mu derseniz evet, çok güzel veriyor. Muhteşem bir varlık değil de sıradan birer insan olarak Gotham'ın korkunç sokaklarında dolaşan, tekrardan söylüyorum, insanlar olduğumuzu ve bu şehrin ne kadar acımasız olduğunu bize hissettirebiliyorlar. Evet. Ya keşke daha mantıklı bir şekilde hissettirselerdi. Bu arada altını çizmek istiyorum. Kostümler çok güzel tasarlanmış. Cutscene'ler ve narratifleri seçtiğiniz karaktere göre değişiyor. Oyunun RPG mekaniği, grind ve loadout menüsü asla sizin kontrolünüzde değil. Çünkü materyaller level'a bağlı veya random drop olarak düşüyor. RNG'nin de bir RNG'si var ama o RNG'nin de ayrı bir RNG'si var. Yine de size en uyumlu karakterleri seçebilirsiniz. Yani Batgirl ile hackleyebilir, Nightwing ile dans ederek düşmanlarınızla alay edebilir, Robin ile bu staff'ınızı sallayarak sağlam stealth takedown'lar alabilir ya da Red Hood ile hurra diye her şeye sıkıp omuz atabilirsiniz. Birkaç güzel farkın ve değişikliğin içerse de dövüş sistemi hala güzel değil. Değil abi. Farklı evet ama güzel bir deneyim sağlamıyor. Ta ki co-op oynayarak oyunun solo play'de hiç göremeyeceğiniz finisher'larını görene kadar orada biraz yükselebilirsiniz. Sistemden bahsedecek olursak zaten developerların konsollara performans modu olmadan 30 FPS kilidi ile geleceğini duyurduklarında aklıma sadece Arkham Knight'ın muhteşem PC portu gelmişti. 21 Ekim'de erişime açılacak olan Gotham Knights'ın performans sorunları ciddi seviyelerde. Bunun karşılığında size görsel olarak bir doyurganlık veriyor mu?
Orası tartışılır. Gotham'da dolaşayım bakalım deyip motorunuza atladığınız gibi stutter'dan kırılan bir oyun haline geliyor fakat kullandığınız cihaz fark etmeksizin, sisteminiz fark etmeksizin. Gotham Knights tam olarak bir Arkham Knight değil ama ona yakın bir halde. En azından bilgisayarda frame rate'in limitsiz bir şekilde geliyor. Ama teknik olarak 360 FPS'te maksimum ki zaten dahasına neden ihtiyaç duyalım. Yüksek sistemli bir makinede bile spike ve stutter'lar yapan bu oyun RTX 3070 ile 1080p'de 60 FPS'i zar zor alıyorsunuz. Evet, o da stabil değil. FPS'inizi 60'a kilitliyorsunuz. Bu sefer de 100 ms üstü bir spike ve latency alıyorsunuz frame time'ınızda. Bu yüzden motosikletin kontrolünü asla tam kavrayamıyorsunuz. 30 FPS'e falan düşürseniz bir şansınız oluyor yani. 144 FPS'e kilitleyenlerin bolca crash verip oyunu oynayamadıkları da bir gerçek ki biz de bundan gazabımızı aldık. Ben oyunu oynayamıyorum şu an. Size bütün karakterleri tanıtmak isterdim ama yapamıyorum. Evet, ben Doğuşcan. Ve bu videomuzda sizlere Gotham Knights'ın çıkışı ile bizi nelerin beklediğinden bahsettim. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.